Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımıza hoş geldiniz demeyeceğim. Bugün sizlere farklı bir fikirle geldim. Küçük bir minder yapacağım. Böyle kullanmadığımız bir yastık yüzümüz var. Onun üzerinde küçük yünden az bir yünüm vardı. Minder yapacağım. Dışarıda oturmak için, pikniğe gittiğimizde balkonumuzda oturup çay içmek için böyle küçük bir minder yapacağım. İlk önce yünlerimizi döşeyelim. İncecik bir minder yapmaya çalışacağım. Bu şekilde yünümüzü yastığımızın üzerine döşedik. Şöyle size daha iyi görünmesi için ileri çekeyim. Böyle yapacağım. Böyle bir çevirelim. Kolayca. Bu şekilde tekrar kendimize doğru çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi oldu. Bu önce ağız kısmını küçük bir iğneyle dikeceğim arkadaşlar. Bu minderimizin ağız kısmını böyle içine doğru büktük. Böyle dikeceğiz.
Ağız kısmını bu görmüş olduğunuz küçük dikiş ipliğiyle dikildi. Ve diğer köpüme işlemi de bu biraz daha büyük. Bu iğneyle yapacağız. Yorgan ipliği dediğimiz keten iplik. Buna düğüm yapacağız şimdi. Bu şekilde başlayacağız. Böyle içinden iğneyle çektirerek kenar kısımlarını ilk önce yünleri böyle alacağız. Böyle sıra sıra dikerek kenarlarını çevire çevire ortada bitirmiş olacağım. Biraz hatta böyle çektirerek yaparsak daha da güzel olacak. Şimdi köşesine geldik. Köşeyi de şöyle çevirip size daha da iyi görünmesi için buradan Bilmeyenler böyle küçük minderler üzerinde yaparak öğrenmeye çalışsınlar. Ben de öyle yaptım. Daha sonra da büyük yorganlara geçersiniz öğrendikten sonra. Bu ipimiz bitmeye başladı. Bitince de size göstereceğim. Şöyle bu ipin biten kısmıyla diğer ipten alacağız. Şöyle alayım. Bu ipin ucunu buna bağlayacağız. Hatta bu biraz uzun, bunu keselim. Şöyle. Böyle yapacağız. Daha sonra da iğnemizi takalım. Böyle arada bir baskılamamız lazım.
Bu şekilde etrafını çevireceğim. Eğer iğne ile böyle yünleri içinden çektirmezsek bütün yün ortaya böyle toplanır. Burası yüksek, diğer taraflarda alçak olur. Aynı eşitlikte olmaz arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensin. Öyle iğne ucuyla içinden yünleri çektire çektire böyle dikeceğiz. Kimisi yorgan sırma diyor. Biz köpüme deriz. Herkes farklı isimde yapıyor ama sonuçta aynısı. Bilmeyenleriniz böyle benim gibi küçük bir yastık yüzünde deneyin. Gördüğünüz gibi ortaya topaklanıyor çekmediğimiz zaman. İğnenin ucuyla çekersek her tarafı eşit miktarda oluyor.
Şöyle kenarlarından çektirebiliriz. İpimiz bitmek üzere. Buradan alacağız. Tekrar köşe dönüşü. Burası köşe oluyor şöyle. Balkonda, bahçede oturmak için çok iyi oluyor arkadaşlar. Hem hafif. Minderimizi bitirdim. Gördüğünüz gibi bu ön yüz, burası da arka yüzü. Hiç farkı yok. İki tarafı da aynı. Bu şekilde. Eskiden babaannelerimiz, anneannelerimiz böyle yorganı bitirince ortasına böyle süs yaparlarmış. Ben de yapmak istedim arkadaşlar. Onların geleneğini sürdürmek istedim. Anneannem böyle nazarlık falan dikermiş. Daha doğrusu gelin yorganlarına böyle renkli kurdeleler yaparlarmış. Şöyle arka tarafından alıp sıkıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir size göstermek için küçük bir minder yaptım. Öğrenmek için böyle küçüklerde yapalım. Daha öğrendikçe bebek yorganı yapabilirsiniz. Bir kişilik yorgan derken büyük yorgan. Öyle öyle öğrenir. Dış yüz olarak da böyle bir yastık yüzüm vardı. Fazla eskimedi ama bu gördüğünüz fermuarları bozulmuştu. Onu da minderimizin dış yüzü olarak kullanacağım. Şöyle içerisine takalım. Uç kısımda yine içerisine böyle büküyoruz. Fermuarlı olunca daha da kolay oluyor ama bozulmuştu fermuarları.
Böyle buradan diktiğimiz zaman gördüğünüz gibi kibar bir minderimiz oldu. Evet arkadaşlar, iki tarafı da böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere bugün böyle küçük bir minderle geldim. Kendinize iyi bakın.